YouTube Doğu Ateş Coğrafya kanalından ben Doğu Ateş. Yine sizlerle bir kamu personeli sınavında sorulmuş soruların ayrıntılı çözümü videosuyla bir aradayız. Bugünkü konumuz Türkiye'nin iklim ve bitki örtüsü soruları. Türkiye'nin iklim ve bitki örtüsü sorularından bu artık 5. bölüm, 4 veya 5. bölüme kadar geldik. Buraya kadar geldiğimiz yerde inanılmaz güzel, değerli şeyleri farklı bakış açılarından değerlendirip irdeledik, konuştuk. Yeni soru çözüm şeklimizde her soru için ayrı bir şekil, ayrı bir bilgi, ayrı bir kavram haritası var. Bu bakımdan soru çözümümüzün inanılmaz faydalı olduğunu ve bunu abone olup diğer videolarımızı izleyerek değerlendirdiğinizi, diğer arkadaşlara yaydığınızı, söylediğinizi biliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Gelelim 41. soruya. Diyor ki buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılarak koyu renkle gösterilen yerlerin hangisinde antropojen orman alanları daha geniş yer tutar? Doğal koşullara bağlı olarak oluşan ve yenilenen orman alanları, doğal insan etkisiyle oluşan ve yenilenen orman alanları ise antropojen orman olarak nitelendirilir. Şimdi aslında burada şunu bilmemiz lazım. İnsan tarafından oluşturulmuş ormanlar antropojen ormanlardır ama Türkiye'deki antropojen ormandan çok bahsetmek mümkün değil. Türkiye'deki bozkırların önemli bir bölümü antropojen bozkırdır. Yani bunlar ne demek antropojen bozkır? Gerçekte bu bitki örtüsü bozkır olmayan ama insan etkisiyle zamanla bozkıra dönüşmüş sahalara antropojen bozkır veya ağaçlı bozkır adını veriyoruz. Türkiye'de bunlar oldukça geniş yer kaplıyor. Şu anda görmüş olduğunuz harita antropojen bozkırların Türkiye'deki dağılışını gösteren bir harita. Bunun en güzel örneği, Türkiye'de antropojen bozkırların en somut örneğini şurada Anadolu'nun ortasında Yozgat Çamlığı diye bir yer var. 1958 yılında bu küçücük Karaçam Ormanı, Yozgat Çamlığı adı verilen Karaçam Ormanı devlet tarafından tarihte ilk milli park olarak ilan edilmiş. Demek ki arkadaşlar burasının varlığı Yozgat'ta hiçbir yerde orman olmamasına rağmen burada anıt ağaçı niteliğindeki yaşlı Karaçam ormanlarının varlığı 4 numaralı sahada kesinlikle antropojen ormanın varlığını ya da antropojen bir bitki örtüsünün varlığını kanıtlıyor. Dolayısıyla cevabımız Denizli arkadaşlar bu soruda. Bir diğer soru. Aşağıdaki ağaç türlerinden hangisi Türkiye ormanları içerisinde daha sınırlı bir yayılım gösterir? Yani daha dar alanda görülür. Kızılçam, sığla, karaçam, meşe, sarıçam. Arkadaşlar kızılçam Akdeniz iklim kuşağında, karaçam karasal iklim kuşağının yüksek kesimlerinde, meşe dedim, kınıyorum kendimi. Meşe ormanları ise karasal iklim kuşağının tamamında, sarıçamlar ise arkadaşlar Doğu Karadeniz bölgesinde görülen bir ağaç türü. Ancak sığla ağacı, yani günlük ağacı olarak adlandırılan Fethiye Körfezi çevresinde görülen ağaç türü Türkiye'nin arkadaşlar endemik bitki türlerinden en önemlisi, en duyulmuş, en tanınandır sığla ağacı. Yalnızca Türkiye'de en Fethiye Körfezi çevresinde görülen bu ağacı kesinlikle unutmayın. İşte Türkiye'deki başlıca endemik bitkiler. Bunlardan en önemlilerini hemen sayayım size. Kasnak meşesi, sığla ağacı, ispir meşesi, dat çavurması, Kaz Dağı köknarı gibi bitkiler Türkiye'nin başlıca endemik bitkilerini meydana getiriyorlar. Arkadaşlar aşağıdakilerden hangisinde bu tür toprakların yaygın olarak görülmesi beklenir? Türkiye'nin bazı alanlarındaki eğimli yamaçlarda ormanlar toprağı tutar ve toprağa bol miktarda organik madde sağlar. Bu yamaçlardaki organik maddelerin ayrışmasıyla oluşan organik asitler ayrışma olayının artmasına yardımcı olur. Ayrıca yağış miktarının fazla olması topraktaki yıkanmayı arttırarak bitki besin maddelerinin bir bölümünün topraktan uzaklaşmasını sağlar. Bu süreç asit reaksiyon gösteren organik madde yönünden zengin koyu renkli toprakların oluşmasını sağlar. Bakın çok yıkanmış asit reaksiyon gösteren organik madde bakımından zengin toprak. Nerededir bu çok yıkanmış asit karakteri gösteren topraklar? Kuzey Anadolu dağlarının kuzeye bakan yamaçlarındadır. Doğru cevap A seçeneğidir ama diğerlerine de bakalım. Toros dağlarının İç Anadolu'ya bakan kesimlerde. Buralar yağışlı ama çok yağışlı yerler değil. Batı Anadolu'daki dağların güney yamaçları kesinlikle değil. Ergene Havzası'ndaki platolar asla olamaz. Orta Anadolu'da Tuz Gölü çevresindeki alçak alanlar çok az yağış alanlar, çöl karakteri gösteren alanlar. O zaman arkadaşlar bu sorunun cevabı zaten asit reaksiyon gösteren organik madde yönünden zengin koyu renkli topraklar Kuzey Anadolu dağlarının kuzey yamaçlarında görülür. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana seçeneğinde yer alıyor. İşte asit reaksiyonlu orman topraklarının dağılışını gösteren bir harita. Yine Ramazan Saygılı hocamızın hazırladığı bu haritada görüyorsunuz. Kuzey Anadolu dağlarının kuzeye bakan yamaçlarında yaygın olarak görülen bir toprak türü. Arkadaşlar buna göre uygulamalarından hangileri mikroklimaya örnek olarak gösterilebilir? Iğdır Ovası'nda pamuk yetiştirilmesi, Çukurova'da mısır, Çoruh Vadisi'nde zeytin, Meriç Vadisi'nde çeltik yetiştirilmesi. Türkiye'nin birbirine yakın alanlarda farklı iklim özellikleri görülebilir. Çevresinden farklı iklim özelliklerinin görüldüğü bu tip alanlara mikroklima adı verilir. Mikroklima alanlarında normal koşullarda o bölgede yetişmesi mümkün olmayan bitkiler yetişebilir. Bakın şimdi burada bir tanım verilmiş ama biz iklim türlerini ikiye ayırıyoruz. Bir makro klimalar, iki mikro klimalar.
Makroklimalar büyük iklim tipleri demek. Yani Akdeniz iklimi, okyanusal iklim veya tropikal iklim gibi. Mikroklimalarsa bulunduğu coğrafi bölge içerisinde dar bir alanda görülen yerel coğrafi özelliklere bağlı olarak ortaya çıkan sınırlı iklim türlerine de mikroklima iklim diyoruz. Mesela bunun Türkiye'deki en meşhur, en bilinen örneği Iğdır Ovası'dır. Iğdır Ovası çevresindeki 5000 metre yüksekliğindeki dağların yan başında 600 metre yüksekliğinde bir çukurluktur. Bu çok derin çukurluk çevredeki sert karasal iklim koşulları yaşanmasına izin vermez. Dolayısıyla Iğdır Ovası'nda pamuk tarımı yapılabilir. Bu özelliği yüzünden Iğdır Ovası'na mikroklima iklim bölgesi denir. Aynı özellik Çoruh Vadisi'nde zeytin yetiştirilmesiyle de belirgin olarak görülür. Artvin Yusufeli'nde zeytin tarımı yapılır. Demek ki doğru cevap 1 ve 3 arkadaşlar, Bursa seçeneği. Peki Türkiye'de başka nereler var Doğu Hocam derseniz arkadaşlar Türkiye'de Iğdır'da, Çoruh Vadisi'nde, Yusufeli'de, Anamur'da ve Rize'de belirgin biçimde arkadaşlar mikroklima iklim kuşakları var, iklim bölgeleri var. Aklınızın mutlaka bir köşesinde bulunsun. Grafikteki bitkiler dikkate alındığında bu il merkezinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir. Aşağıda bir il merkezine ait aylık ortalama yağış ve sıcaklık grafiği verilmiştir. Bakıyorum. Arkadaşlar sıcaklık sıfırın altına bir ay düşüyor. Yağışın en fazla arttığı aylar Mart, Nisan, Mayıs ayları. Yani en fazla yağışı ilkbaharda alıyor. Sıcaklığın yılın bir ayında sıfırın altına düştüğü, yılın en fazla yağışı ilkbahar aylarında yağan alan iklim türü ılıman karasal iklim türü değil miydi? Adana Akdeniz iklimi, Trabzon Karadeniz iklimi, Erzurum sert karasal iklim, Diyarbakır karasal ama Akdeniz iklimine karasal özellikleri taşıyan karasal iklim ama Konya şu üstte gördüğümüz grafiğin belirgin biçimde yaşandığı bir yerdir. İşte aşağıda da Konya'nın iklim grafiğini vermişim. Yağış ve sıcaklık grafiğini gösteren bir grafik vermişim. Gördüğünüz gibi Mart, Nisan, Mayıs aylarında yağış miktarı inanılmaz yüksek. Yılın birkaç ayı sıcaklık 0 derecenin altında. Sıcaklık farkları oldukça yüksek. Burası ılıman karasal iklim bölgesinin tipik bir grafiği. Arkadaşlar bir diğer soru da şöyle. Buna göre araştırmacının gözlem yaptığı saha haritada numaralandırılan alanların hangisinde yer alır? Bir araştırmacı gözlem yaptığı sahada zakkum, defne, sandal, funda, menengiç, keçi boynuzu, pırnal meşesi gibi bitkilere rastlamıştır. Şimdi biz önce şunu bileceğiz. Bu zakkum ve zeytin ve defne nedir arkadaşlar? Zakkum ve zeytini duyduysak zaten zakkum varsa bu kesinlikle maki iklim, maki bitki formasyonunun yani Akdeniz iklim bölgesinin tipik karakteristik bir bitkisidir. Biz Akdeniz ikliminde görülen makileri, defne, sandal, funda, menencit, keçi boynuzu, pırnal meşesi gibi türlerle de alırız. O zaman bunların içinde Akdeniz ikliminin görüldüğü ve maki bitki örtüsünün en fazla olduğu yerlerde şurada 3 numaraydı. Bakın bakalım 3 numara gördüğünüz gibi aşağıdaki haritadan da net biçimde görüyoruz. Bakın Türkiye'de makilerin yayılım alanları. Der ki size bir soruda da niye Ege bölgesinde makilerin yayılım alanı 250-300 kilometreye varırken Akdeniz bölgesinde çok dar alanda görülür? Çünkü arkadaşlar dağlar kıyıya paralel uzandığı için arkadaşlar Akdeniz ikliminin etkileri iç kesimlere geçemez. Ama Ege'de dağlar kıyıya dik uzandığı için deniz ikliminin etkisi iç kesimlere rahatlıkla ulaşabilir. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı 3 ile gösterilen alan olacak. Bir diğer sorumuz şöyle. Haritada numaralandırılan alanlardan hangisi bu toprakların yaygın olarak görüldüğü yerler arasında bulunur? Türkiye'de kepir veya taş doğuran toprak olarak bilinen vertisoller sınırlı alanlarda görülür. Bu vertisoller nerede görülür ben size söyleyeyim. Vertisoller arkadaşlar özellikle Trakya Yarımadası'ndaki bataklık alanlarda görülen killi topraklardır. Yine gördüğünüz gibi işte Balıkesir'de, Van ve Muş çevresinde de Bitlis, Muş, Kırklareli, Edirne, İstanbul ve Balıkesir çevresinde görülen bir toprak. Ama vertisollerin Türkiye'de en fazla görüldüğü yer Trakya Yarımadası, yani harita üzerine bir ile gösterilen sahada taş doğuran dönen topraklar, vertisoller en fazla rastlanan topraklardan birisidir. Aşağıdaki platoların hangisinde vejetasyon dönemi daha kısadır? Vejetasyon dönemi bitkilerin uykularından uyandıkları ve yaşam faaliyetlerini gerçekleştirdikleri dönemdir. Sıcaklıklar belli bir eşiği aştığında vejetasyon dönemi başlamakta, bu eşiğin altına düştüğünde ise sona ermektedir. Arkadaşlar şimdi bir bitkinin veya ağaç türü bir bitkinin yetişebilmesi için, yaşayabilmesi için sıcaklığın 6 dereceden daha yüksek olması lazım. 6 dereceden daha düşük sıcaklıkların yoğun olarak yıl boyunca yaşandığı yerlerde ağaç türü bitkilerin görülmesi mümkün değil. Yine 6 derecenin dışında sıfırın altında sıcaklık değerlerinin yıl boyunca uzun dönemlerde etkili olduğu yerlerde vejetasyon sürecinin, yani bitkinin yetişme sürecinin çok kısıtlı olduğunu biliyoruz. Aşağıda da Türkiye'de vejetasyon sürelerinin dağılışının verildiği bir harita koydum. Bu haritada şunu görüyoruz. Bakın Türkiye kıyılarında arkadaşlar vejetasyon süresi ne kadar uzun ve rahatken, daha doğrusu burada vejetasyona uygun olmayan günlerin miktarı gösterilmiş. Doğu Anadolu'da özellikle Erzurum Kars platosunda, Kuzeydoğu Anadolu'da vejetasyon süresinin ne kadar kısa olduğunu rahatlıkla görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Bunun sebebi ne? Vejetasyon süresi niye burada çok kısa arkadaşlar? Sıcaklıklar yılın önemli bir bölümünde 0 derecenin altında olduğu için vejetasyon oluşumu, gelişimi söz konusu değil. Haritada numaralandırılan alanların hangisinde bu bitkilerin yetişmesi için uygun ortam bulunmaktadır? Bu bölgedeki bitki örtüsünün şekillenmesinde iklim ve toprak özellikleri belirleyici faktörlerdir. Yağış miktarının düşük, kuraklığın şiddetli olduğu tuzlu ve alkali topraklar bazı bitkilerin yetişme ortamını oluşturmaktadır. Arkadaşlar diyor ki tuzlu ve alkali topraklar. Şimdi tuzlu ve alkali topraklar, ben size hemen hatırlatayım. Türkiye'de Tuz Gölü diye bir yer Orta Anadolu'nun tam ortasında var. Bu Tuz Gölü'nün çevresindeki topraklar tam da tuzlu ve alkali topraklara harika bir örnek. O zaman cevabımız Bursa seçeneği. Ama yıkanmış toprakların bulunduğu 4'te Akdeniz iklim kuşağının ve alüvyon topraklarının bulunduğu 1 ve 3'te bu tür topraklara rastlanmaz. 4'te Doğu Anadolu'da Güneydoğu Torosların üzerinde bu tür topraklara rastlandığını söylemek mümkün değildir. Ama tuzlu topraklara 2 numarada belirgin biçimde rastlayabiliriz. Aşağıdaki illerin hangisinde bu potansiyelin daha düşük olması beklenir? Arkadaşlar, Türkiye'de güneş enerjisi potansiyelinin yörelere göre farklılık göstermesinde enlem, yükselti ve bakı gibi faktörler etkili olmaktadır. Hangisinde daha az bir elektrik potansiyeli var? Arkadaşlar Antalya'da yüksektir. Karaman'da yüksektir. Bakın Türkiye'nin güneyinde, enlem olarak güneyinde. Bartın'da yüksek değildir. Çünkü Karadeniz kıyısında hem kuzey enlemde hem de nemli, kapalı, bulutlu gün sayısı fazla. Bitlis'te yüksektir. Şırnak'ta oldukça yüksektir. Doğu hocam bunları nereden biliyorsun? Arkadaşlar bakın üstte Türkiye'de güneşlenme sürelerini gösteren haritam var. Bu enleme bağlı olarak güneyden kuzeye doğru azalıyor. En uzun güneşlenme süresi 1419 dakikayla, hatta 1452 dakikayla güneyde, Güneydoğu Anadolu'nun güney kesiminde en düşük süreler ise Sinop Yarımadası'nın olduğu 1056 saatlik süreye, yıllık süreye denk geliyor. Diğer haritamız sayı arkadaşlar bulutlu gün sayısının bulutluluğun dağılışını gösteriyor. Baktığınız zaman gün içinde bulutlu gün sayısının 5 saate ulaştığı Doğu Karadeniz bölümünde güneşlenme süresi çok az. Dolayısıyla burada arkadaşlar güneş enerjisi üretmek neredeyse imkansız. Aynı durumu nerede görüyoruz? Batı Karadeniz'de. Bakın Bartın yine güneşlenme süresinin nispeten az olduğu yerlerden biri. Seçeneklerdeki Antalya, Karaman, Bitlis ve Şırnak'la karşılaştırıldığında cevap belirgin biçimde Ceyhan, Bartın olur arkadaşlar. Dedikten sonra Don olaylarının yıl içerisinde erken başladığı ve en erken bittiği yerler haritada hangi numaralarla gösterilmiştir? Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralandırılarak gösterilmiştir. Şimdi don olaylarının yıl içinde en erken başladığı ve en geç başladığı. Bir kere don olayı, yani sıcaklığın sıfırın altına düştüğü yerler. Türkiye'de bakın nasıl bir dağılış göstermiş. Kuzeydoğu Anadolu'da, Erzurum Kars platosunda, özellikle Kars Ardahan yöresinde oldukça fazla. Buralarda sıcaklık değerleri çok düşük. 3.5 dereceye kadar iniyor. Peki Türkiye'de en yüksek sıcaklıklar nerede arkadaşlar? Bakın Türkiye'nin en güneyinde Anamur Burnu'nda 19.9 dereceye kadar ulaşıyor. Demek ki Türkiye'de don olayına ilk rastlanan yer 4, en son rastlanan yer 5 olur. O zaman doğru cevabımız Ceyhan seçeneğinde bizlere verilmiş olur arkadaşlar. Türkiye üzerinde yaz aylarında sıcak ve kurak hava koşullarının etkili olmasına neden olan dinamik kökenli basınç merkezi aşağıdakilerden hangisidir? Yaz aylarında sıcak ve kurak. Arkadaşlar şunu asla unutmayacaktık. Yine bir Türkiye düşündüğümüzde Türkiye'nin kuzeyine eksi koyuyorduk, güneyine artı koyuyorduk. Kuzeyi kış mevsiminde etkiliydi, güneyi yaz mevsiminde etkiliydi. Bakalım bize ne demiş? Arkadaşlar dinamik kökenli yaz aylarında sıcak ve kurak. Dinamik kökenli diyorsa ben şunları anlarım. Güneyde yer alan, yani 30 derece enlemlerinden etkili olan Basra ve Asor basınç sistemleri Türkiye'deki dinamik basınç sistemleridir. Bunlardan yaz aylarında sıcak ve kurak hava koşullarının etkili olmasıyla neden olan dinamik basınç sistemi arkadaşlar Asor yüksek basıncıdır. Doğru cevabımız burada. Doğru cevabımız Bursa. Basra olsaydı arkadaşlar aşırı kurutucu, buharlaşmayı arttırıcı ve çöl ikliminin özelliklerini Anadolu'ya taşıyan basınç sistemi derdi. Cevabımız Basra oldu ama bunlar demediği için cevabımız Asor yüksek basıncı. Asor Atlas Okyanusu üzerinde yer alan bir adanın ismi. Atlas Dinamik Basınç Sistemi. Aşağıdaki bu alanların hangisinde orman varlığı daha fazladır? Bu haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir diyor. Arkadaşlar Türkiye'de orman alanlarının en fazla olduğu yerlerin dağılışını bakın. Hemen yine Orman Bakanlığı'nın yayınladığı bir bildiriden aldığım haritayla koyayım. Karabük Türkiye'de en fazla yüz ölçümü içinde orman olan şehir. Muğla, Kastamonu, Bolu, Sinop. Burada lütfen Karabük, Muğla ve Kastamonu'yu unutmayın. Bunlar Türkiye'de en fazla orman olan yerler. O zaman buna göre cevabımız kesinlikle 2 numaralı merkezde Türkiye'de orman alanının en fazla olduğu yerlerden biridir. 2 numara. 13. soruya da Bursa dedikten sonra aşağıdakilerden hangisi bu değişimin nedenleri arasında gösterilemez? Türkiye'nin 1935 yılında 44 milyon hektar olan mera varlığı 2011 yılında 12 milyon hektara gerilemiş. Bunun yanı sıra bir kısım meranın ise niteliği bozulmuştur.
Aşağıdakilerden hangisi bu değişimin nedenlerinden değildir? Küresel iklim değişikliği, kentleşme oranının artması, hayvansal üretimde verimliliğin artması, sanayileşmenin gelişmesi, madencilik faaliyetlerinin artması. Arkadaşlar burada A, B, D ve E seçenekleri öncülde verilen bilgiye kesinlikle uyumluluk gösterirken C'de söylenen hayvansal üretimde verimliliğin artmasının bu olayla hiçbir alakası yoktur. Aksine hayvansal üretimde verimlilik arttığı için 12 milyon hektarlık alandan 44 milyondan çok daha fazla tarımsal hayvansal ürün elde ediliyor. Süt ve et elde ediliyor. Niye? Çünkü günümüzde artık ahır hayvancılığı modern koşullarda, kapalı mekanlarda gerçekleştirildiği için Holstein ve Montofon tipi inekler çok yüksek miktarlarda et ve süt üretimi sağlayarak hayvancılığın ciddi anlamda verimlilikle yapılmasını sağlıyorlar. Bir diğer sorumuz, ülkemizdeki toprak türleriyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Kıyılardan iç kesimlerde bozkır bitki örtüsünün altında kahve ve kestane rengi topraklar yaygın olarak görülür. Toros dağlarının denize bakan yamaçlarında iğne yapraklı ağaçların oluşturduğu orman örtüsünün altında podzollara rastlanır. Ülkemizin kuzeydoğusunda yer alan yüksek platolarda bulunan çayırlar altında zengin humus oranına sahip çernozyumlara rastlanmaktadır. Vertisol türü topraklara ülkemizde taş doğuran veya kara kepir adı verilir. Bu tür topraklar Karadeniz kıyı kuşağında yaygın olarak görülür. Arkadaşlar bir kere birincide bozkır türü topraklar, yani kahverengi bozkır ve kestane rengi bozkır topraklar kıyıdan iç kesimde yaygındır. Doğru. Bu bir doğru. Arkadaşlar 3 numarada söylenen Kuzeydoğu Anadolu'da çernozyumlara rastlandığını, yani bakın iç kesimlerde bu turuncumsu pembe renkler step toprakları, şurada gördüğünüz grimsi siyah renklerse çernozyumla ifade ediyor. Kara toprakları. Demek ki B seçeneği 1 ve 3 bize verilen öncüllerdeki başlıca doğru bilgiler. Değerli arkadaşlar, buna göre bir grup lideri bahsedilen amaca en doğru biçimde ulaşabilmek için aşağıda verilen rotaların hangisinde bir gezi yapması doğru olacaktır diyor. Türkiye'de bitki türleriyle ilgili araştırmalar yapmak isteyen bir grup araştırmacı yapacakları gezide çok sayıda bitki türü ile karşılaşmak istemektedir. Buna göre grup lideri yükseltinin kısa mesafelerde değiştiği sahalarda bitki türlerinin farklılaşacağını dikkate alarak bir rota belirlemek istemektedir. Bakın burada şuna dikkat edeceğiz. Grup liderimiz yükseltinin kısa mesafede değiştiği bir yer arıyor. O zaman Eskişehir Ankara, bakın aşağıda Türkiye'nin sayısal yükselti. Eskişehir Ankara, ikisi de yeşil. Diyarbakır Siirt, arkadaşlar Diyarbakır Siirt, ikisi de yeşil. Ordu Tokat, Ordu Tokat, bir değişim var ama çok büyük değil. Yeşilden sarıya giden bir değişim. Edirne Tekirdağ, ikisi de yeşil. Burada da bir değişim yok. Ama Bayburt Erzurum, arkadaşlar bunu daha net anlayabilmeniz için sizin için yakınlaştırmak istiyorum. Türkiye sayısal yükselti modelinde Görelim bunu. Bakın arkadaşlar. Şurası Bayburt. Bakın sarı renklerde bir dar ve derin vadinin içindeki Bayburt şehri ile dağın yamacındaki Erzurum arasında belirgin bir yükselti farkı var. Bu yükselti farklılığı ne yapıyor? Bizim sorumuzun cevabını arkadaşlar, çok 2022'de çıkmış bu en yeni sorunun cevabını Edirne olarak işaretlememizi sağlıyor. Değerli arkadaşlar, kanalıma abone olduğunuz için, kanalıma arkadaşlarınıza önerdiğiniz için, diğer videoları izlediğiniz için, özellikle KPSS deneme sınavlarının tamamını izleyip çözdüğünüz için hepinize teşekkür ediyor. Bol bol başarılar diliyorum. Coğrafyayı Doğu Ateş'ten dinlediğinizde ciddi başarı göstereceksiniz. Kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler diliyorum.